Sevgili seyirciler, Türkiye'de kira getirisi en yüksek olan iller açıklandı. İlk sırada Ankara var. İstanbul ve İzmir ise listede ilk ona bile giremedi.
Konut fiyatları yüksek, kiralar zaten artıyor.
Mecidiyeköy'de oturuyorum. Evin kiraları on sekiz bin lira, yirmi bin lira.
Kira fiyatları yüksek ama buna rağmen kiraların evin değerini karşılama süresi on yılı aşıyor. Kira getirisi en yüksek olan iller açıklandı. Ankara ilk sırada. Amortisman süresi en kısa olan il Ankara oldu. Deprem sonrası çok fazla göç almasına rağmen konut fiyatlarındaki artış hızı yavaşladı.
Ankara anlık ve dönemsel kiralık artışlarına ve satılık rakamlarına hazırlıklı değildir. Oradaki kiralık ve satılık rakamların artış oranları hep stabil olarak kaldı.
Sıralamada Tekirdağ, Bilecik, Kilis, Şanlıurfa, Ankara'yı takip etti. Ama İstanbul ve İzmir listede ilk ona giremedi.
Bir dengesizlik oldu kesin.
İstanbul'da konut fiyatları son yıllarda arttı. Bu yüzden kiraların evin değerini karşılama süresi ortalama on yedi yıl oldu.
Hem göç alıyoruz hem bir taraftan yabancıların satışı, yurt içi ve yurt dışı taleplerin olmasıyla beraber İstanbul ve İzmir bu konuda sınıfta kaldı.
İstanbul'daki amortisman süresinin uzun olması ev sahiplerini mutsuz ediyor. Çünkü ev sahipleri hem evini istediği fiyattan satamıyor hem de kira getirisinden memnun değil.
Kadıköy ve Güngören arasında ciddi bir fiyat farkı vardı ama şimdi artık öyle bir şey yok.
İzmir'de de amortisman süresi on altı yıl olarak tespit edildi.